Kara turpu. Bu sırada lütfen ekranda da siz de seyredin. Efendim kara turp veya bir diğer adıyla siyah turp bir kere kansere karşı koruyucudur. İçerisinde yüksek oranda iyot vardır. Bu iyot da özellikle öksürüğe iyi gelici kısmına yardımcı olur. Fakat kara turpu ciddi tiroid hastalığı olanlar veya doktorunun iyot tüketimini yasakladıkları kişiler kara turpu kullanmalarını önermem. Kara turp romatizma için birebir şifa olan doğal maddelerden bir tanesidir. Romatizmaya ve damar sertliğine oldukça iyi gelir. Kara turpu çiğnediğiniz zaman diş etlerini güçlendirici bir etkisi vardır. Diş etlerimde sıkıntı var, çekiliyor veyahut da sorun oluyor diyenler kara turpu ağızda çiğneyebilirler. Bir de kara turp ciddi bir şekilde detokslayıcı, yani kanı zehirlerden ve artık maddelerden temizleyici bir etkisi vardır ve idrar söktürür. Bayağı ciddi bir şekilde böbrekleri çalıştırır. Aynı